Yayınıma hoş geldiniz. Ukrayna-Rusya savaş hattında savaş biraz yavaşlasa da son günlerde savaşta bir ivme, bir hızlanma yaşandı. Özellikle bahar aylarının gelmesiyle cephe hattına yeni sürdüğü Leopard tankları ve Abrams tanklarının da gelmesiyle özellikle birçok zırhlı Z B T ve Avrupa Birliği'nin, özellikle NATO'nun ve İngiltere'nin son model zırhlıları, Amerika Birleşik Devletleri'nde verdiği bu zırhlılar şimdi yeni yeni Donetsk ve evet Donbas cephesine ulaşmaya başladı. Özellikle stratejik derinliği olan bir taarruz başlatacak Ukrayna ordusu geçen sene başarılı olmuştu. Bu sene çok daha fazla başarılı olacağı benziyor. Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı Milley çok pembe bir tablo çizmemişti Ukrayna için. Tamam, Rusya hezimeti bu sene olamaz demişti. Belki taktik bir açıklama ama ne olursa olsun yaptığı öz açıklamaya odaklanmak gerekir. Ama şunu da söyledi. Rusya bir kere Ukrayna süngüsüne saplandı. Kendini kolay kolay kurtaramaz. Tabii ki istedikleri buydu Amerika'nın. Rusya'yı zayıflatmak. Şimdi saldırı bir taarruz kolektif bir iştir. Özellikle mayın arama, mayın kurtarma, seyyar köprüler, bunun yanı sıra gelişmiş daha dayanıklı zırhlı zebeteler, araçlar ve gelişmiş tanklar. Hızlı ve seri hareketli bir şekilde hem kendini kurtarabilen hem de başka bir tank veya zırhlıyı uzaktan hemen vurabilen zırhlı araçlar. Birçok modern NATO standartlarındaki bu zırhlı araçlarla yeni taarruzu da tabii ki NATO yönetecek. Size şöyle bir tarih vereyim isterseniz. Nisan ayının ikinci haftasından itibaren saldırılar yoğunlaşacak. Maksimum seviyeye Mayıs'a çıkacak. Özellikle zeminin kuruması yeni gelen zırhlıların çok daha rahat hareket etmesini ve taarruz imkanı oluşmasını sağlayacak. Genelde düz alan ve iyi hava koşulları Ukrayna'nın lehine oluyor. Özellikle Ukrayna'nın bir hedefi var. Zaporojye, Melitopol, Herson'un aşağı tarafından Kırım'a inmek. Yani Rusya hattını geri dönülmez bir şekilde yarmak ve Kırım'ı geri almak. Kırım'ı aldıktan sonra Rusya'yı kuzeye doğru süpürmek. Kafadaki, yani akıllarındaki bu. Rusya ise ne yaptı? Bugün stratejik bir adım attı. Odessa'yı ateşe boğdu. Şimdi Rusya ne yapmaya çalışıyor? Rusya Belarus kartını öne sürerek kara harekatı başlatmasa bile Belarus üzerinden Avrupa Birliği'ni tehdit yapma politikasına devam ediyor. Çünkü İskender füzeleri konuşlandırdığı ve belli balistik füzeleri konuşlandırdığı Belarus'ta bir de nükleer başlıklı füzelerden bahsederek Avrupa evet kanadını, NATO'yu rahatsız ediyor.
Böylelikle Avrupa Birliği'nin direncini, Ukrayna Ukrayna'ya olan desteğini en aza indirmek hedefleri. Ama bana soracak olursanız Rusya bu konuda blöf yapıyor. Çünkü Rusya nükleer karta başvurursa bizzat İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri Rusya'ya karşı nükleer kullanacaklarını deklare ettiler. Belarus kartı sahada dengeyi sağlamak için. Rusya eğer bu konuda kendinde o ivmeyi görseydi yeni bir saldırı için Belarus üzerinden Kiev'e saldırı başlatırdı. Aslında Belarus ordusuna da güvenmedi aslında Rusya. Belarus ordusunun eğitim noksanlığı, organize olamayacak bir yapıda olması, profesyonel olmaması, gerekli yaptıkları talimler ve tatbikatlardan çok belliydi. Yani işin içinde iş var. Aldıkları ilk bir Kiev kuşatmasındaki, birinci Kiev kuşatmasındaki o yoğun baskı ve büyük hezimet artık doğuda bu işi bitirerek belli bir zaferle Ukrayna'dan çıkma arayışındalar. Yani Donbas ve Donetsk hattını tamamıyla alarak bir de özellikle ellerindeki ve imkanları zorlayıp Odessa'yı da aldıktan sonra bu işi aslında bitirmek istiyorlar. Moldova'nın Transnistria bölgesine de aslında ulaşmak istekleri var ama şu anki ihtiyaçlarını gidecek ve Putin'i aslında süper güç konumunda koruyacak bir imajla buradan çıkmasını sağlayacak kafalarındaki hedef bu. NATO'dan gelen yeni yardımlar, özellikle HIMARS füzeleri, balistik füzeler, gemi savar füzeleri, tank savarlar ve bunun yanında hava savunma sistemleri ve yeni modern tanklar Rusya'yı düşündürüyor. Şimdi Rusya'nın düşündüğünü anlamak için generallerin yüzüne bakmanız daha iyi. Bir cenaze evini andırıyor. Sanki bir cenaze evinde e, bir yakınları vefat etmiş ve yüzleri asık bir, tabii ki bu konuda başsağlığı dileklerini kabul eden aile etrafı gibiler. Yani vücut dilleri, özellikle davranış biçimleri ve moral haneleri onların durumlarını anlatıyor. Bazen derler ya, lisandansa hal daha çok şey anlatır. Burada da böyle. Özellikle Bahmut'taki muharebede saldıran Rusya. Son dönemlerde Ukrayna'dan bir taarruz haberi duymadık. Aslında Bahmut'taki kuşatmayı yarmak için de çok büyük bir taarruz duymadık. Ufak çaplı karşı saldırılar oldu. Şimdi Ukrayna burada eğitime, özellikle NATO'dan gelen yeni silahların, tankların ve birçok zırhlı araçların kullanımının eğitimine odaklandılar. Böylelikle yeni taarruz için noksansız bir şekilde başarıyı hedefleyen bir ekip kurmaydı amaç. Patriotlarla ilgili merakım hala devam ediyor. Patriotlar için Amerika Birleşik Devletleri'ne giden Ukrayna askerleri bu eğitimi tamamladılar ve Patriotlarla döndüler mi? Sahadan bir Patriot görüntüsü almadık. Tabii ki almamız da beklenmez aslında. Koordinatları gören Rusya orayı ateşe boğar. Bu konuda tabii ki bilgi verilmemiş de olabilir. Yani A B D Patriotlarını hedef yapmak istememiş olabilir. Rus ordusunun seferberlikten sonra ordu birliklerine kattığı bu birlikler özellikle Donetsk, Donetsk e, Donbas ve Bakhmut hakkında e, hattında zorladı. Zaporijya hattında da Ukrayna'yı zorladı. Dedim ya, Ukrayna bu süreçte zaman kazanmak ve yeni gelecek toplu birliklerinin gelene kadar mevcut pozisyonlarını koruyabildikleri kadar korumak istediler. Gerçekten Nisan ayının haftanın ikinci yarısı. Özellikle Mayıs ayında bu saldırılar maksimum seviyeye çıkacak arkadaşlar. Özellikle daha çok çetin ve Rusya'yı zorlayan belli cephelerde Rus hatlarının yarıldığı haberleri duyarsanız şaşırmayın. Herson harekatından önce de Rusya'nın o bölgedeki tahkimatının yüksek ateş gücüyle dağılabileceğini tabii ki belirtmiştik. İşin garip tarafı şu, HIMARS'in etkisini ve HIMARS'in oluşturacağı tahribatı ve bu tahribatın üzerine hızlıca taarruz eden bir Ukrayna'yı nasıl da düşünemedi Rus komutanlar. Bu konuda Rus kurmay zekasının özellikle Gerasimov çok büyük eleştiri aldı. Birçok kez Gerasimov'un, General Gerasimov'un görevden aldığı haberleri de oldu. Putin ya inat ediyor. Yani ekibinden görevden almasını, özellikle A takımına dokunulmasını asla istemiyor. Neden mi? Çünkü kendisi Rusya'da aslında bu otoriter yapısını sürdürürken en güvendiği isimlerle yola devam etme arayışında. Yıllardır güvendiği, on yılları bulan bir güvenle çalıştığı kişilerden vazgeçerek bu kritik süreçte daha yeni tanıdığı ekiple veya isimlerle devam etmek istemiyor. İşte şu anda Ukrayna hattında belki bir iki gün veya bir hafta içerisinde Ukrayna ordusunda bir kıpırdanma olacak. Mutlaka Kırım'ı hedef alan, Melitopol'ü hedef alan bir saldırı mutlaka olacak. Bunu bir kenara yazın. Bakalım başarılı olursalar Melitopol ve Herson ekseninde Rusya'yı zorlar ve Kırım'a çıkarı, çıkarma yapabilirler. Neden mi? Siz Odessa'yı almışsınız. Melitopol'ü aldıysanız ve bir taraftan da Herson'un derinliklerine kadar alırsanız oradan evet Kırım'ı kuşatma imkanına ve çıkarma imkanına kavuşursunuz. Burada her şey Kırım'ı alarak Rusya'nın psikolojikmen sahada çökmesini sağlamak konusunda. Evet, Rusya'da acayip bir siper örmüştü. Hatırlayın, Kırım'ın çevresine uzunca siperler kazdılar. Bunlar tabii ki durdurmak için önemli olmasa da, yeterli olmasa da yeni silah sevkiyatlarıyla bölgede direnmeye devam ediyorlar. Bana soracak olursanız yüzde altmış beş yetmiş Ukrayna'nın bir üstünlüğü olacak diyorum. Özellikle burada belli bir ivme kazanacaklar. Rusya Kırım'ı kaybetmemek için Bakhmut'tan vazgeçer mi? Bu da güzel bir soru. Bu sorunun cevabını önümüzdeki yayınlarda alacağız. Çünkü gelişmeler öyle oluyor ki varsayımda bulunduğumuz konunun tam tersi bir pozisyon çıkıyor ortaya. İşte Ukrayna-Rusya savaşı derinlik kazanmaya ve hızlanmaya başladı. Tabii ki yayınlar da başladı bu yüzden. Hepinize sağlık, esenlik ve güzellikler diliyorum. Ukrayna cephesinden yeni silahların nasıl ve ne şekilde etki yaptığını sizlere anlatma heyecanını taşıyarak görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.